Niğde'nin en büyük sorunlarından biri olan otopark sorunu gün geçtikçe hızla büyümeye devam ediyor. Vatandaşlar artık o kadar zor durumda kalıyorlar ki araçlarını kavşak çevrelerine park etmek zorunda kalıyorlar. Şu anda bile hastane çevresinde park yeri bulamayan vatandaşların ek hizmet binasının da hizmete açılmasıyla park sorunu daha da katlanacak. Vatandaşlar araçlarını park etmek için o kadar yer bulamıyor ki dükkanların önüne çift sıra halinde park etmek zorunda kalıyorlar. Ve bu durum dükkan sahiplerinin ciddi anlamda mağdur olmasına neden oluyor.
Otopark sorunu çok büyük Niğde'de. Aslında bunun çaresine bakmalar lazım. Biz de istiyoruz aslında otoparkı, geniş bir alan, bir boş alanı istiyoruz aslında.
Trafikte zorlanıyor musunuz hastane civarında olduğu zaman?
Tabii ki, tabii ki zorlanıyoruz. Yani güzel bir otopark yapılsa daha iyi olur yani. Niğde'ye yakışır.
İki sıra park olduğunu söylesek de tıpkı şu an burada olduğu gibi bazı yerlerde 3 sırada araçlar park etmeye devam ediyor. Hastaneye araçlarıyla gelen vatandaşlar hastaneye ulaşmak için araçlarını çok uzak noktalara park etmek zorunda kalıyorlar. Acil giriş çevresinde de durum farklı değil. Her yer park edilmiş araçlarla dolu.